Beraber arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Şu an size bayağı sinirliyim. yüz kırk dokuz abonecik. Ne oldu? yüz kırk yediye düştük. Neden böylesiniz? Ya bir kişi seviniyorum. Dünyadaki en mutlu kişi ben oluyorum. Tamam mı arkadaşlar? Sonra çok sinirlendiriyorsunuz. Neyse arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar Minecraft'ta tatlış bir ev yapacağız ama modlar var. Ee, yani ev malzemeleri var. Ama ben bunu bilmiyordum. Kadın eşyaları varmış. Bakın. Şimdi göstereyim size. İzleyin şimdi. Göreceksiniz şimdi arkadaşlar. Anlayacaksınız. Buralarda bir yerlerde. Bak burada. Bakın arkadaşlar. Bütün malzemeler var. Yataklar var ama hepsi kız. Pembe. Bilgisayar da pembe. Bu ne arkadaş? Koltuk da pembe. Her şey pembe. Yani kız şeylerinden almışız arkadaşlar biz. Çok saçma. Ben bilmiyordum. Unuttum. Tuvalet bile var yani. Neyse biz yapacağız artık. Arkadaşlar. Yani ayıp olmasın ama yine. Bana kızmayın. Böyle yapacağım arkadaşlar. Evi birazcık büyük yapmak istiyorum. Yani yok, küçük birazcık da. Ya da öyle düşünelim. Evet. Müthiş. Bunu böyle böyle yapalım. Hop. Bunu da böyle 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 böyle. Hop, tamam. Bunu da tam hizalarsak buradan yapacağız. Koyduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunu da koyduk. Şimdi sıra bunları koymakta arkadaşlar. Şimdi heh, taş tuğlası arkadaşlar koyacağız. Şimdi bakalım arkadaşlar. Deneyelim. Sizi çok severim. Bak ne olursunuz bugün yüz elli aboneye ulaşalım. Arkadaşlar kimler abone olsun bir daha abonesini bir daha yapsınlar. Gözünü yazın yazın. Ha işte her şeyini öpeyim ben onların, hadi. Ha gözünün yağını seveyim arkadaşlar, hadi ya. Ne olursunuz bakın hadi. Hadi. Hadi Allah rızası için. Hadi kurban olayım. Hadi bir. Şimdi camı açacağım arkadaşlar buradan. Camı aldım. Yine aynı camlar. Hop hop hop. Hop hop hop. Arkadaşlar ben iki tane mod yükledim. Bunu mu daha çok beğeneceksiniz, onu mu? Arkadaşlar daha çok olarak yani e, nasıl diyeyim? Arkadaşlar daha çok malzeme bunda var. Daha çok az da malzeme öbürkü modda var. İsterseniz deneyebilirim. Yani söylersiniz deneyeyim.
Çok güzel mod. Koltuklar bayağı güzel. Televizyon yok ama bu modda var. Yani onun için şanslısınız arkadaşlar. Bilgisayar da var bu modda. Tuvalet de var. Vallahi hemen gidip gidip ev yapayım arkadaşlar. Hemen tuvalete oturacağım. Oturacağım. Şu an güzel gidiyorum sizce arkadaşlar. Bence güzel gidiyorum gibi geliyor bana. Bu camları da koyalım. Devam, devam, devam. Hop, buraları da cam yapalım. Ama şöyle bir sıkıntımız, sıkıntımız yok da şöyle yapmamız lazım aslında. Bunu böyle koyacağız. Böyle. Bunu da böyle böyle, tamam. Sonra bunu da böyle böyle. Bunu da aynı şekilde yapacağız. Bir tane de böyle. Tamam. Bunu da aynı şekilde yapalım camları da. Arkadaşlar ben başka şekillere ev yapabilirim. Ama şu an bayağı güzel bir ev yapıyorum gibi geliyor bana. Şimdi çok karanlık oldu arkadaşlar. Sizin için galiba size göre şu an çok karanlık. Bana göre birazcık aydınlat arkadaşlar. Aydınlatlı yani. Neyse. Aha, akşam olmaya başladı. Tamam, müthiş. Artık bir uyuyalım. Ben de önümü göremiyorum çünkü arkadaşlar. Şimdi şu yatağımızdan ne alabiliyoruz? Kırmızı yatağı almak istemiyorum. Sarı yatağı alacağım. Çünkü ben Fenerbahçeliyim. Uyuyoruz. Bu gece boyunca uyuyor. Biliyoruz. Daha ne konuşuyor? Buraları da cam yapacağız arkadaşlar. Hop hop hop. Bir daha hop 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 hop. Tamam. Burada da güzel şeyimiz olacak. Hop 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 hop. Arkadaşlar, Borolo ve Ferit Eti ve Emirhan C T'ni izleyenler yorumlara e, Borolo yazsın. Çünkü ben en çok Borolo'yu seviyorum arkadaşlar. Borolo'yu bayağı seviyorum hem de.
Çok en sevdiğim YouTuber'lardan birisi arkadaşlar. Ve ikincisi arkadaşlar, ikincisi Emirhan C T N'yi çok seviyorum. Ejderha Adası var. Sonra üçüncüsü de Feridet. Başka da yok. Dördüncüsü de arkadaşlar Volveç. Siz yorumlarda yazabilirsiniz en sevdiğiniz YouTuber hangisi. Yani yazabilirsiniz arkadaşlar. Söyleyeyim ben yani. Ben de günah gitti. Ana köpek. E bu evin girişi nereden olacak? Girişi. Dur ben şimdi onu ayarlarım arkadaşlar. Durun. Hop. Hop hop hop. Hop. Hop hop hop. Hop. Hop hop hop. Hop. Şimdi evin girişi arkadaşlar. Bence bak bence şurası tam uygun bence arkadaşlar. Vallahi bana göre burası. Vallahi daha iyi oldu. Şu camları da kıralım. Hop, burayı da böyle böyle böyle. Böyle, tamam. Kapı alalım şimdi arkadaşlar bir de. Kapı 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 di du kapi kapi kapı kapi tupi kapi. Yerleri de değiştireceğiz. Yerleri arkadaşlar güzel yapmak istiyorum. Yani güzel derken yine taş bloktan, taş tuğlasından yapalım. Ben arkadaşlar yapayım, hemen size söyleyeceğim. Evet arkadaşlar yaptım. Devam ediyorum. Şimdi en başa kadar gelmem lazım yine. Devam devam. Çok az kaldı ve çok az kaldı derken ve oldu. Şimdi arkadaşlar yamaya başladım. İlk önce arkadaşlar şu şeyimizi alalım arkadaşlar. Şimdi daha sonra bir e, bilgisayarım olsun diye bir bilgisayar alacağım. Şundan alayım. Sonra e, ne alalım ne alalım. Koltuk alalım arkadaşlar. Son olarak bir de buzdolabı alalım. Buzdolabı iyidir. Yapacak bir şeyimiz yok zaten de. Çok iğrenç eşyalarımız var. Arkadaşlar kadın moduymuş arkadaşlar bu. Ondan dolayı birazcık sinirlendim o konuda ama bir şey olmaz. Şimdi ilk önce bu neydi? Yani yok bu kır. Sana daha sonra geleceğiz. Dur lan.
Şimdi abi ben ondan istemedim ki. Kır şunu. Heh tamam. Bunu koyalım. Böyle buraya da koyalım. Kullan. Kullan deyince ne oluyor? Neyse bir şey olmuyor. Sonra arkadaşlar bilgisayar masamızı şöyle şuraya koyalım. He dur, o zaman şöyle yapmamız lazım. Tık. Tamam. Müthiş. Bunu da böyle ve böyle böyle yaparsak müthiş oluyor. Bir tane sandalye lazım. Ee, dur ben hemen yapayım arkadaşlar sandalyeyi de. Hızlı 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 hızlı. Flash. O zaman ben de şöyle yapacağım. Büyüteceğim. Heh. Abo her şey gözüküyor. Tamam. Yine de yine de ne eklesek ne eklesek. P S beş ekleyelim. Bu ne? Center tablet mi? Tablet var bir de. Allah Allah. Neyse alalım. Şunun yerine alalım. Şu e, şu yatağı kaldıralım. Camı da kaldıralım. Bunu da kaldıralım. Bunu da kaldır. Lan. Lan. Bunu da kaldıralım ve bunu da kaldıralım. Tamam. Bu kalsın. Belki şeyler yaparız. Ee, buzdolabı alalım. Ee, başka ne alalım, ne alalım, ne alalım. Ben arkadaşlar seçimimi yapayım, size geliyorum. Evet arkadaşlar, evi yapmaya başladım arkadaşlar. Bakın burası mutfak arkadaşlar. Burası salonumuz. Burada istediğimiz gibi büyük kocaman bir tane televizyonumuz var, iki tane. Burada mutfağımızı söylemiştim. Burası arkadaşlar e, burası e, tuvalet olacak. Tuvaletimiz birazcık küçük olabilir. Dalga geçmeyin. Kötü olmuş olabilir arkadaşlar. Ama yapacak bir şeyimiz yok. Elimizden ne geleni yaptık. E, bence güzel oldu evimiz arkadaşlar. Yani yani idare eder. Mutfağı beğenemedim arkadaşlar. Bilgisayar da kötü. Ben modu hiç beğenemedim bu arada. Ha, siz beğendiyseniz söyleyin. Güzelse söyleyin arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Siz çok ama çok amaçlı seviyorum. Bir saniye, şöyle bir şey yapmam lazım.
Hemen yapıyorum. Bir saniye, fotoğrafı çektim arkadaşlar. Videonun fotoğrafı bu olacak. Sizi çok ama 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 seviyorum. Görüşürüz. Bye. Bye.